Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Kim Milyoner Olmak İster oynayacağız. E, bundan önce e, şey çektim. E, dünyanın en zor oyununu çektim. Şimdi de Kim Milyoner Olmak İster'i çekiyorum. Oyuna başla diyelim hemen. İnternetten oynayabilirsiniz bunu. Kim Milyoner Olmak oyna Kim Milyoner Olmak İster oyuna yazarsanız siz de oynayabilirsiniz. Telefonu kim icat etmiştir? Alexander Graham Bell. Evet, evet. Doğru cevap, yüz T L kazandık. Evet, evet devam edelim lütfen. Ee, devam et. Dede Korkut'un yazdığı Türk destanlarına özgün kopyalar hangi iki, iki, ne, iki kentte bulunmaktadır? Ee, <laughs> ee, şimdi bunu seçelim bakalım gitsin bana. Aa, doğru cevap seçtim. Doğru cevap oldu. Neyse, iki yüz T L kazanmış olduk. Oyun skordan açtım bir de oyunu. Çünkü devam et diyelim. Çocuklar hangi gün kutlamaktadır? Tabii ki de yirmi üç Nisan. Aa, yirmi Kasım. Tekrar oyna diyelim. Sesi açalım. Tamam. on beş, bir milyon. Ben bir milyona ulaşacağım. Gayda nedir? Garaba, gayda ne ya? Bu müzik aleti herhalde ya. Çünkü kıyafet olamaz. Meyve bıçağı hiç olamaz. Araba parçası hiç olamaz. Yani, yani en mantıklı cevap müzik aletiydi. Ben de müzik aletini seçtim. Vefat etmiş olan Rauf Denktaş hangi ülkenin kurucu cumhur, cumhurbaşkanıdır? Hmm, Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti. Bence yani. Çıktı o da. iki yüz T L çek al ya da yarışmaya devam, devam et diyelim. Jötem hangi dilde seni seviyorum demek. Evet. Evet benim. Yani evet. Ee, İtalyanca diyelim. Aa, Fransızcaymış. Neyse <laughs> ben bir daha oynamak istiyorum. Şeylerden birini seç. Ben bunu yapacağım. T H açılımı nedir? Türk Hava Yolları diyelim. Aa, doğru çıktı.
Kafamdan uydurdum, doğru çıktı. Dünyanın en kalabalık neresidir? Çin. YouTube'da gördüğüme göre Çin'de iki çocuk yapmak yasakmış. Bir yok. Sadece iki çocuk yapabiliyormuşsunuz. Ee, birisi erkek olmak zorunda, birisi de kız. Yok, üç tane çocuk doğarsa o çocuğu öldürüyorlarmış. Galiba müzik aletiydi değil mi? Biz onu seçmiştik. Çin'de eğer üç çocuk doğurursanız, yani hani bir iki çocuk doğurma şeyiniz var. Biri erkek olması lazım, biri de kız. Üç çocuk doğurursanız birini öldürürler. Her yüzyılda yedi, e, S, e, C M yere yaklaşan Pisa, Pisa Kulesi hangi yöne doğru eğilmektedir? Ben bunda şunu seçeceğim. İzleyici oylamasını seçelim bakalım. Ee, C seçtiler, yani güney. Hiç kimse D veya B seçmedi, yani C, güney. Doğru cevap çıktı. beş yüz T L. Sonunda bine ulaşacağım. Bunda herhalde on beş soru var. Çünkü on beş, on beş soruyu tamamlarsanız bir milyona geçiyorsunuz. En genç bilim adamı unvanını elinde tutan Türk bilim adamı kimdir? Oktay Sinanoğlu'ydu galiba. Aynen. Devam edelim. Etli ekmeği ile meşhur olan ilimiz hangisidir? Tabii ki de Şanlıurfa'dır. Konya'ymış ya. Lütfen ya. Ulaşmam lazım hemen. Hemen bine ulaşmam lazım. Kadınlar seçimi Türkiye. Aynen. Türkiye. Devam edelim. Oyskor nokta com kaç yılında kurulmuştur? Ee, hiçbir bilgim yok ama iki bin sekizdir yani. Aynen. B sınıf ehliyet almak isteyen kişinin en az kaç yaşında olması gerekir? Tabii ki de on sekiz. üç yüz. <clears throat> Etli ekmeğiyle Konya'dır. Tamam, doğru cevap. Video şu an beş dakika altı dakikaya gidiyor. altı dakika oldu. Devam et diyelim. Facebook isimli sosyal paylaşım sitesinin kurucusu kimdir? Evet, mükemmel bir yol. Bu ne ki şimdi ya? Bilmiyorum. Aynen bunu seçelim. Bu, bu hiçbir işe yaramıyor. Artı iki hiçbir işe yaramıyor herhalde. Bilmiyorum ya. Şimdi C mi A mı? C seçelim biz. Ulan ne oldu? Arkadaşlar bir sorun çıkmıştı. Onu işte yaptım. Ee, şunu cevapladım. İşte çıktım. Devam edelim. Müslümanlık dini en kutsal kitap hangisidir? Ee, Kur'an-ı Kerim'dir yani. İncil miydi? Kur'an-ı Kerim miydi ya? İncil değil. Aa, Kur'an-ı Kerim'miş. Hadi be. Neyse. Şimdi Muzdim dini, Muzdim, Budizm dini nedir işte? Evet, onu çözmüş değilim ama ben Hindistan diyeceğim. Salladım çıktı. Yemin ederim salladım ve çıktı. Çocuk hakları hangi kutlu? yirmi Kasım. Bunda yanlış cevap vermiştik. yirmi üç Nisan diye. iki yüz T L aldım. Çok güzel. Şimdi devam edelim. Dünya üzerindeki elektrik enerjisini ileten metal hangisidir? Bakır. Altınmış. Bana ne ya? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben karışmam. İki saat yapamadım şunu ya. Delireceğim. Hakikaten delireceğim ben ya. Çıldıracağım. Arkadaşlar ben bin T L'ye geleyim, e, videoyu e, başlatacağım. Aslında şaka yaptım. Türkiye'de tedavülde olan kağıt paralarından birer tane alarak topladığımızda kaç lira eder? Hmm. üç yüz seksen beş. Doğru cevap iki yüz T L.
Ben gerçekte bu paraları kazansam zengin olurdum herhalde. Tükeni e, ağırdır. Bak üç yüz T L oldu. Bak yeniden diyorum ben. Bu gerçekte bu paraları kazansam ben zengin olurum kesin. Yani bir milyon, bir milyon falanmış. Hangi ünlünün kız e, ikizi yoktur? Çok güzel bir soru. Yani şunu kullanmak istiyorum. Doktor, doktor bu işlerden anlamaz ya. Bilgisi, tarihçi, tamam, Mehmet Usta'yı arıyoruz. Mehmet. Neyse Mehmet, merhaba. Evet, merhaba koçum. Merhaba Mehmet. Arkadaşınız beş yüz T L kazanmak üzere ve şimdi siz, şimdi sizin yardımınıza ihtiyacı var. Sen Mehmet, hangi ünlünün ikizi yoktur? Mehmet. Cevabım C. Adile Naşit. Peki emin misin? Yüzde yüz eminim. Teşekkürler. Evet, C. Yani Adile Naşit. Doğruymuş la. Ee, bin T L'ye geçtik. Jöteman gidildi. Bunu yapmıştık. Fransızcaydı. Fransızca seçelim. bin T L'ye geldik. Yaşasın. Yaşasın. Ben olsam hemen çek alıp giderdim. Hangi üniversite mezunudur? Evet. Kadir İnanır. Evet doğruymuş, Kadir İnanır. Güzel. iki bin T L çekimiz devam et diyelim. Oyun skor kaç? iki bin sekiz bu değil mi? Uf, sekizinci soruya geliyorum. sekiz bin. Devam et diyelim. Timsah kelimesinin İngilizcesi nedir? Crocodile. Yani ben İngilizce bildiğime göre yani en iyi İngilizce ben biliyorum yani. En İngilizce bilmiyorum da yani İngilizcem çok iyi benim yani. Devam et diyelim. Yedi renkten oluşan gökkuşağının ortasında hangi renk vardır? Evet, güzel bir soru, bilmiyorum. O yüzden şöyle bir oylama yapacağız. İzleyici oylaması. Evet. Evet izleyiciler, söyleyin bana ne, nedir? B. Yani mavi mi varmış? Yok. Lacivert varmış. Ay ben sizin yapacağınız işi seyirciler ya.
Ben bir daha sekiz binlik soruya gidip e, bitirip arkadaşlar bir daha videoyu başlatayım. Bu e, videoyu başlattım arkadaşlar. Türk Cumhuriyeti'nin dördüncü Başkanı Doktor Refik hangisi hastalığa karşı getirdiğini tifüs geçmiştir? Tifüs. Tifo muydu? Tifüs mü? Tifüs. Aynen tifüs. Evet. Bin. Tamamdır. Şimdi devam et tıklayalım buradan. Devam, devam et. Bu Hindistan'da biz bunu yapmıştık. Yaptığımız sorular bir de karşımıza çıkıyor. Bu ne acayip, ne farklı oyun bu ya. Her neyse. Devam et diyelim. Telefonu kim icat etmiştir? Tabii Alexander Graham Bell canım yani. Kim icat edebilir ki? Telefon, kablolu telefonu ilk o icat etmiştir zaten. Kim daha icat edebilir ki? Türklerde o kafa var mı ki ya? Neyse. Her şeyi İngilizler inşa ediyor. Hiç Türkler inşa etmiyor. Antalya ili ülkemizin hangi coğrafya bölgesidir? Evet, çok fena bir yerden çok fena bir yerden soktu bana. O yüzden şöyle Karadeniz diyorum. Hadi be, Akdeniz'di ya. Allah'ım ya. Lütfen ya. Üf, fail oldum ya. Ben bunu bitirmeden gitmeyeceğim. Gerekirse bir saat olsun video. Bana ne ya? on dokuz Mayıs altmış sekizincisini kutlamıştık. Aynen, ben o zaman kaç yaşındaydım? Öyle minnacık çocuktum. beş yaşındaydım. Telefonu... Ya bir daha mı aynı soru? Alexander Graham Bell işte. Kim icat edebilir? on dört dakikaya geçiyoruz. Evet. Hangisi evlendikten sonra oluşan bir akrabalıktır? Hmm. Görümce. Aynen. Ama galiba kadınlara sorulmuş çünkü benden görümce olmaz. Ben bir erkeğim. Ee, kimin kültür başkenti neresidir?
Yine şuradan bilgisayar mühendisini seçeyim. Bilgisayardan bakar iki dakika. <clears throat> Ekrem merhaba. Merhaba Ekrem. Arkadaşınız beş yüz T L kazanmak üzere ve şimdi sizin yardımınıza ihtiyacı var. Sen. Ekrem, iki bin on iki Dünya Kültürü Başkenti neresidir? Cevabı B. İstanbul. Peki emin misin? Yüzde yüz eminim. Sağ ol. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Neydi? B'ydi değil mi? Heh, İstanbul. İstanbul'da güzel yer ya. beş yüz T L kazandık. Timsah kelimesinin krokodil. Pencil ne ya? Kalem koymuşlar. Elma koymuşlar. Şemsiye koymuşlar ya. En genç bir adım nedir? Ee, Oktay Sinanoğlu. Şu e, şurada gördüğünüz hani iki yüz, yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz falan yazıyor T L. Oradaki beyaz noktalar, böyle yuvarlak noktalar, onlar e, şu yani tamamlandı, soruyu cevapladın yani. E, on iki yani on iki vardır, on iki tane tuş vardır. Hangi kağıt boyutu daha büyüktür? Evet, çok fena bir yerden sordu yine. Bunu, bunu seçelim. A bir yani A bir'dir yani. İlk kez sekiz bine ulaştım. Neyse ya, ulaşmamıştım yani. on altı bine geçiyorum, yaşasın ya. Hangi ünlünün ikizi yoktur? Ee, Adile Naşit. otuz iki bin T L'ye geçiyorum. Yahoo! Ben zengin oldum. Ee, lacivert. Ne? Hayır ya. Arkadaşlar ben yine onuncu soruya otuz iki bin T L'ye geleyim. Videoyu başlatayım. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. on altı binlik dokuzuncu sorudayım. on altı binlik işte otuz iki, otuz iki binlik iki, otuz iki bin T L'lik şey demiştim. Ee, T D K açılımı nedir? Pek bilmiyorum ama yani ee, şunu tarihçi diyelim. Tar- Mehmet'i arıyoruz. Yine Mehmet ya.
Hmm, C'ymiş. Seçelim o zaman. otuz iki bin, altmış dört binlik soruya geçiyoruz şimdi. Bakalım neymiş? Batmış falan. Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'ydi. Aynen. Ya altmış dört binim oldu şimdi. yüz yirmi beş binlik soruya gidiyorum. Mükemmel. Antalya ili ülkemizin hangi coğrafya bölgesindedir? Akdeniz. iki yüz, iki yüz elli binlik sorudayım şimdi. Aynen. Ben bu paralarla zengin olurum. Çok şey alırdım ben. Ee, kuş. Aynen kuş. Şimdi beş yüz binlik, beş yüz binlik sorudayım. Yaşasın ya. Mükemmel. Devam et diyelim. Oyunskor kaç yılında kurulmuştur? iki bin sekiz. Doğru cevap. beş yüz bin ve bir milyonluk sorudayız. Mükemmel. Devam et diyelim. Dünya elektrik enerjisinden iyi. Altın. Basıyorum. Basıyorum ve bastım. Evet, bir milyon liram oldu. bir milyon T L'm. Evet. Mükemmel. Ya iki saatte bitmedi şu ya. Çabuk ol, çabuk. Ama neyse, hepsini bitirdim ya. Ben bu parayla ne yapardım acaba? Tebrikler. bir milyon T L kazandınız. Skoru kaydet diyelim. Hmm. Ya bana nedir Allah aşkına ya. Neyse, yanlışlıkla şey yaptım. Ee, aşağı gittim. Ee, aşağı gittim, daha sonra geri geldim. Neyse. Neyse arkadaşlar, e, daha çok böyle internette oyun istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve e, kanala kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şu an on dört abonem var. E, lütfen daha çok olmasını istiyorsanız aşağıda beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. E, şimdi görüşürüz.